Bu videoda kendi etrafında 360 derece dönebilen ve suda yarım saat kadar gidebilen Çinli otomobili inceliyoruz. Bu elektrikli SUV BYD'nin Yangwang markasına ait ve tam 1184 beygir gücünde. Bunu da her bir tekerde yer alan 4 farklı elektrikli motora borçlu. Aracın uzunluğu 5 metrenin üzerinde ve elektrikli sürüş menzili 1000 kilometre. Gerçekten inanılmaz bir yalıtıma sahip. Dışarıdaki bütün ses kesildi. Burada çok ilginç bir direksiyon var. Bakın otomobilin sürüş modlarını şuradan ayarlıyorsunuz. Yine buradan da farklı modları ayarlayabiliyorsunuz. Önde büyük bir ekranımız var. Her yer kaliteli deriyle kaplı. Bakın şuradaki tuşa basıyorsunuz ve böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Buradan otomobilin ne kadar açıyla dönmesi gerektiğini seçebiliyorsunuz. Mesela şöyle yaptığınızda otomobil kendi etrafında bir tam tur atabiliyor. Şuradaki start tuşuna basmam yeterli. Yine buradaki menüden kamera da açabiliyorum. Bakın burayı açtığım an şuradaki kamera aşağıya iniyor.